Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç fanlarının, yani tüm kadın fanlarının sekiz Mart Kadınlar Bayramı'nı kutladı. Arkadaşlar, ben de Erkan Meriç'in bu içten dileklerini fanlarına, yani Erkan Meriç'in fanlarına çattırmak istedim. Arkadaşlar, Erkan Meriç annesinin de e, Kadınlar Bayramı'nı kutladı ve bunun hakkında da bir video paylaştım. Ve yepyeni videolar paylaşmaya da devam edeceğim. Videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle yepyeni, hiçbir yerde görmediğiniz çok güzel bir videolar paylaşacağım. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar.